Bazen uzun yollar seçer insan. Kimseye söylemeden, kimseye hesap vermeden sadece ilerler. İnsanın ilk evi kendisidir aslında. Karanlıklarıyla, sessizlikleriyle, çocukluğundan kalan gölgeleriyle. Bir gün cesaret edip içine döndüğünde o küçük odalarda ışığın kendi avuçlarında yandığını görür. Ama yol orada bitmez. Başka bir kalp çıkar karşına. Ne zorlar seni, ne çağırır. Sadece varlığıyla durur orada. Ve sen fark edersin ki kendine dönerken başka birine varmaktır en büyük dönüş. Her yol eve çıkar. Ama o ev bazen göğüs kafesindir, bazen de başka bir kalbin sessizliği. Ve iki evde aynı şeyi fısıldar. Nerede kendin olabiliyorsan orası senin evindir.